Müsellim Çeşmesi'nin yanındayız. Müsellim Çeşmesi'nin küçük bir kitabesi var burada. bin dokuz yüz elli bir. Galiba az önce yanlış okumuşum. bin dokuz yüz elli dört, elli dört. Burada hemen sağ tarafımızda Kumlu Dere geçiyor. Burada adını değiştirerek Kumlu Dere aldı. Onun kaynaklarından birisi de bu Müsellim Çeşmesi. O buz gibi suyu var. Nerede Yenimahalle Belediyesi Veteriner Müdürlüğü ve Hayvan Barınağı İnşaatı. Hmm. Onlar barınakla ilgileniyorlar ama bizim ilgi alanımız Macun Deresi. Ne yazık ki bir damla su yok. Sanırım bu boruyla buradan su geçirmişler. Su yok. Baraj gibi. Şuraya bakar mısınız? Macun Deresi'nin yatağında yürüyorum. Ne kadar acı. Bir damla su yok. Kumlu Dere'yi de gördük. Çok az kaldı Yakacık Köyü'ne. Umarım bu videolar ihtiyaç sahiplerinin işine yarar. Kumludere'den herkese selam. Şimdilik yeniden hoşça kalın.